Mahmutlar Mahallesi'nde satılık 2+1 ayrı mutfak daire. Dairemiz denize 200 metre mesafede olup güneybatı cephelidir. İçerisindeki tüm eşyaları ile birlikte satılacaktır. Denize 5 dakikalık yürüme mesafesindedir. Eşyaları temiz ve yıpranmamıştır. Evin konumu itibariyle bütün kurumsal marketlere 1 veya 2 dakikalık yürüme mesafesindedir. Etrafında semt pazarı da kurulmaktadır. Dairemizde 2 adet aktif kliması mevcuttur. Asansör vardır. Dairemiz ile ilgili fiyat ve sunum için lütfen profildeki numaramızdan iletişime geçiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıklı günler dilerim. Alanya Emlak Takip sizlerle.